Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere GraphPad Prism programını tanıtacağım. Bu program aslında bir istatistiksel analiz programı. Ancak diğer klasik istatistiksel analiz programlarından, yani örneğin SPSS'ten veya R'dan en büyük farkı çok güçlü bir grafik oluşturma altyapısının olması. Yani eğer makalelerde, uluslararası makalelerde çok güzel bar grafikleri veya line grafikleri görüyorsanız ve hatta bir arada birçok grafiği görüyorsanız ve bunların nasıl oluşturulduğunu merak ediyorsanız, bu genelde çoğunlukla bu grafikler kompleks, güzel, bir oldukça geniş renk yelpazesine sahip, göze hitap eden grafikler GraphPad Prism programıyla oluşturuluyorlar. Bu programın son versiyonu olan 8.1.2 versiyonu yayınlandı. GraphPad Prism diye Google'a yazıp arattığınız zaman kendi web sitelerini bulabilir ve oradan trial versiyonunu indirebilirsiniz. Test edebilirsiniz. Eğer beğenirseniz de satın alabilirsiniz. İstatistiksel analizleri aslında yapılış prosedürü SPSS'e göre oldukça kolay ve daha hızlı. Ancak bununla birlikte bu avantajın getirdiği bazı sorunlar var. Bazı testlerde SPSS'te olduğu gibi ayrıntıya inemiyorsunuz. Dolayısıyla istatistiksel analizlerinizi SPSS'te yapmayı, grafiklerinizi GraphPad Prism'de oluşturmayı öneririm. Eğer çok kompleks analizler yapıyorsanız, ne bileyim regresyon analizleri yapıyorsanız veya kompleks bir ANOVA modeli oluşturduysanız bunları daha çok SPSS'te yapmanızı öneririm. Ancak bu program da bu testleri yapabiliyor. Bunu da bilmenizi isterim. Fakat SPSS kadar ayrıntıya inemiyor. Bu nedenle SPSS öneriyorum. Bununla birlikte siz bu programda SPSS'te yapılan birçok testi oldukça hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızda SPSS eğitim setinde olduğu gibi her bir testin GraphPad Prism'de nasıl yapıldığını, grafiklerin nasıl oluşturulduğunu anlatacağım. Bugün daha çok size programı göstermek istedim. Programı açtığınızda böyle bir arayüz geliyor. Burada bakın zaten yeni tablo ve grafik olarak seçenek sunuyor. Yani birincil yapılış amacı istatistiksel bir analiz yapmak değil, Yalnızca güzel grafikler ve tablolar oluşturmak için gerekli ve yeterli istatistiksel analizleri yapıp bu tabloları ve grafikleri oluşturmak. GraphPad isminden de anlayacağınız gibi GraphPad Prism, yani grafik dizaynını oluşturmayı ön plana çıkaran bir program. Daha çok bunu Türkiye'de ve dünyada benim izlenimim genetik çalışmalar yapan hocalarımız kullanıyorlar. Biraz onlar için kolaylık sağlıyor. Ancak bütün alanlarda kullanabilirsiniz. Özellikle fen bilimlerinde, tıp bilimlerinde daha çok tercih ediliyor. Bunun yanında sosyal bilimler için bir Likert, bir anket çalışması yapıyorsanız maalesef kullanamayacağınız bir program. Böyle açtığınız zaman arkadaşlar böyle bir arayüz geliyor. Burada ne tür bir tablo oluşturmak veya grafik oluşturmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ve o grafik oluşturmak için ihtiyacınız olan, yapmanız gereken testleri sıralıyor. Mesela diyelim ki XY grafiği oluşturmak istiyorsanız burada sizin nasıl bir veriniz olduğunu soruyor. Sizin burada girdiğiniz veri, yani şöyle oluşturmak istediğiniz grafikler için kullanmanız gereken veri giriş yöntemleri var. Bunları soruyor. Yani mesela bazı grafiklerde diyelim ki grup grafiklerinde tekrarlı ölçümler yaptıysanız eğer, mesela repeated measure'lar yaptıysanız, bunu hatırlayın, SPSS'te işte tekrarlı ölçümler ANOVA diyelim ki anlattığımız bir videomuz vardı. Oradaki gibi tekrarlı ölçüm yapıp ANOVA yapmak istiyorsanız burada size ölçümlerinizin tek bir noktadan mı oluştuğu, yani bir kez mi aldığınız veya tekrarlı ölçümlere mi sahipsiniz? Siz buradan veri giriş, veri tipinize göre özel bir giriş modülü oluşturuyorsunuz ve oraya girdiğiniz verilerden de o verilere uygun tablolar oluşturmanızı sağlıyor. Mesela bir tane örnek olarak yapacak olursak hemen hızlıca, yalnız dediğim gibi bunların ayrıntılarını size tek tek her bir testin GraphPad'de nasıl yapıldığını anlatacağım ama şimdi bir tane örnek göstermek açısından isterseniz yapalım. Mesela sütun bölümünden buradan Start with a sample data to follow a tutorial, yani örnek bir veri setiyle başlamak istiyoruz mesela. Burayı işaretlediğiniz zaman bakın böyle bir seçenek geliyor. Burada diyelim ki biz One sample T testi yapmak istiyoruz. Yani bir ölçüm aldık bir gruptan. Bu gruptaki aldığımız ölçümün, diyelim ki bir hasta grubunun kan şekerini ölçtük. Bu hasta grubunun kan şekerinin o hasta grubunun geldiği hastanedeki bütün hastaların kan şekerinden anlamlı bir biçimde farklı olup olmadığını değerlendiriyor olalım ortalamasının. Burada One Sample T testini işaretledik ve Create'e bastık. Bu bize örnek bir veri veriyor arkadaşlar. Start with a sample data dediğimiz için. Burada mesela 12 tane ölçüm var. Bu 12 ölçüm işte neymiş mesela, kontrol grubunun yüzde bir değişkenine ait bir ölçüm olsun. Bu da uyduruk bir veri. Burada genel olarak neler yapmanız gerektiğini, bu testi One Sample T testini GraphPad'de nasıl yapacağınızı kısaca anlatıyor. Burayı da takip edebilirsiniz. Burada bakın şey diyor, Enter 100 diyor. Yani az önceki hipotezim sorumu oluştururken demiştim ki benim örnek hasta grubumun o hastaneye gelen bütün hastaların ortalamasından farklı olup olmadığını test ediyordum. Benim burada bilmem gereken bilgi neydi? SPSS'i anlatırken de değinmiştik buna. O hastanedeki bütün hastaların ortalamasının kaç olduğunu bilmem gerekiyordu. Bu mesela burada örneğin 100 girebilirsiniz demiş. Ve şurada da arkadaşlar genel olarak neler yapacağınızı, testi nasıl yapacağınızı anlatmış. Tabi bunun normal dağılıyor olması lazım. İlk önce normal dağılıp dağılmadığını test etmeniz gerekiyor. Biz normal dağıldığını varsayalım ve bu programda normallik analizinde nasıl yapıldığını zaten göstereceğim. Bu veri giriş yerine geldiğiniz zaman solda bir akış görüyorsunuz arkadaşlar. Burada sizin veri setini girdiğiniz tablonuz, proje ile ilgili bilgileri buraya kaydedebilirsiniz. Yani buraya projenin ne olduğunu, nerede ölçüm aldığınızı, diyelim ki hastane projesi, projenin bilgilerini kaydedebilirsiniz. Analizlerinizi buradan yapabilirsiniz veya burada arkadaşlar grafik bölümüne gelip tıkladığınız zaman One Sample T testi ile ilgili size grafik, nasıl bir grafik oluşturmak istediğinizi soruyor. Dediğim gibi bu programın gerçek gücü grafik oluşturma ile birlikte ortaya çıktığı için oldukça geniş bir grafik yelpazesi var. Bakın mesela violin grafikleri gibi. Buradan tek tek grafiklerinize bakabilir. En uygun grafiği tercih edebilirsiniz. Bu grafikleri renklendirebilirsiniz veya büyütüp küçültebilirsiniz. Diyelim ki şu grafiği oluşturmak isteyelim. Sonra arkadaşlar testinizi yaparken burada genel olarak Analyze kısmından yapacağız. Bunları tek tek anlatacağım. Buradan mesela One Sample T testi veya Wilcoxon gibi ikisini bir arada veriyor. Yani SPSS'teki gibi parametrik veya non-parametrikler ayrı bölümlerde bulunmuyor. Bu bir sütun istatistiği. Veriyi de girerken sütun bölümünden girdiğimiz için buraya açtı bize. Bakın veriyi girerken Her bir giriş modülü için farklı test grupları var burada. Nereden girdiyseniz, diyelim ki XY plot'tan girdiniz. XY analizine gelip buradan en uygun veriyi, en uygun testi seçebilirsiniz. Mesela biz burada One Sample T testini yapmak istemiştik. OK'ye bastığınızda böyle bir seçenek veriyor. Bakın ne kadar hızlı. SPSS'teki gibi tek tek grup tayini veya ortalamaya girmeniz gerekmiyor. Burada ne yapmak istiyorsunuz? Yani bu bir parametrik mi, non-parametrik mi bunu soruyor. Eğer siz daha önce normalliğini test ettiniz ve bu parametrik ise One Sample T'yi işaretleyip şuraya da 100, yani benim hastanedeki toplam hastalarımın ortalaması şurada bize önerdiği değer. Girip OK'ye basmanız testi yapmanız için yeterli. Gördüğünüz gibi 2 ya da 3 tıkla testi yaptık. Sonuçları SPSS gibi daha az ayrıntılı, onun gibi değil. Direkt olarak size T değerini, serbestlik derecesini ve P değerini veriyor. Bunun da anlamlı olup olmadığını şurada yes veya no şeklinde gösteriyor arkadaşlar. Buradan da grafikleri renklendirme kısımları var. Buradaki her bir sekmenin ne işe yaradığını anlatacağım. Program genel olarak bu şekilde. Bir grafik çizme programı aslında. Grafik yönü oldukça güçlü olan, istatistiksel testi ise o kadar güçlü olmayan bir program. Çok karmaşık analizlerde önerilmiyor. Ancak tıp alanındaki hemen hemen birçok analizde de kullanılabilir. Şimdilik bu programla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda her bir testin nasıl yapıldığını anlatacağım. Eğer bu videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.